Arkadaşlar merhaba. Hafıza teknikleriyle edebiyat derslerimizin bir yenisiyle daha sizlerle beraberiz. Bugün bahsedeceğimiz sanatçımız arkadaşlar bakınız mavi kıyafetiyle, kırmızı pelerini, kırmızı çizmesiyle bir kahraman. Kahramanımız var bugün. Bu kahramanın belinde bir çam ağacı var. Bakınız çam ağaçlarıyla sarılı bir bel var. Çamlı bir bel var arkadaşlar. Kahramanımız arkadaşlar bir handa konaklıyor. Bu hanın duvarlarının önünde arkadaşlar çobanla beraber dertleşiyorlar. Çoban arkadaşlar uzanmış bakınız duvarların üzerine uzanmış. Buralar diyor önceden zindandı. Yeni han yaptılar buraları diyor. Bu duvarlar önceden zindan duvarlarıydı. Artık han duvarları oldu diyor. Kahramanımız çobanla dertleşirken ah çoban diyor başımdan neler geçti bir bilsen. Bir ömür böyle boş boş gelip geçti diyor. Çoban da tabii kahramanın bu haline üzülüyor. Kahraman diyor ben sana ney üfleyeyim. Sen benim neyimi bir dinle. Bakalım bu ney sana neler söyleyecek diyor. Başlıyor neyini üflemeye. Bir taraftan da hemen yanı başında bulunan çeşmeyi açıyor arkadaşlar. Çobanın çeşmesi var. Çeşmeyi açıyor. Çeşmeden su yerine yıldızlar yağmaya başlıyor. Bir yıldız yağmuru ama nasıl bir yıldız yağmuru, böyle akın akın akıyor yıldızlar. Yere düşen arkadaşlar, suya düşen yıldızlar o suda halkalar oluşturmaya başlıyor. Bakınız görüyoruz burada. Halkalar oluşturmaya başlıyor. Kahramanımız da bu sudaki halkaları izlerken karşısında beyazlar içerisinde bir sultan görüyor. Allah Allah diyor, bu sultan nereden çıktı? Bizim oralarda böyle güzel sultanlar yok. Bu şarkın sultanları da amma güzel oluyormuş diyor. Tabii birden sultanımıza aşık oluyor kahramanımız. Sultan da kahramana karşı boş değil. İkisinin arasında gönülden gönüle bir aşk başlıyor. Sultan diyor ki, kahraman sen benim ilk göz ağrımsın, benim ilkimsin, senden önce kimse olmadı hayatımda diyor ama sultan hain, sultan kötü, sultan kahramanı öldürmek isteyen bir canavar aslında. Tabii kahraman aşk tarafından gözü kör edildiği için bu durumu göremiyor ama kahramanın koruyucusu olan haşim bakışlı yayla kartalı bir anda canavarın tepesine çöküyor ve canavarı öldürüyor. Sonra kahramanın yanına geliyor, durumu anlatıyor. Kahraman yayla kartalına teşekkür ediyor ve beraber öz yurda geri dönüp kahramanlıklarını yapmaya devam ediyorlar.
Evet arkadaşlar, biz şimdi bugünkü görselimizde kimden bahsettik? Bakınız, belinde çam olan bir arkadaşımız vardı burada. Çamlı bir bel vardı. Faruk Nafiz Çamlıbel'den bahsettik. Eserlerini sayacak olursak arkadaşlar hatırlayalım tekrar. Kahraman demiştik. Sudaki Halkalar demiştik. Gönülden Gönüle, Şarkın Sultanları, Bir Ömür Böyle Geçti, Özyurt, Dinleneyden, Akın, Çoban Çeşmesi, Yayla Kartalı, Canavar, İlk Göz Ağrısı, Han Duvarları, Zindan Duvarları ve Yıldız Yağmuru arkadaşlar Faruk Nafiz Çamlıbel'in eserleriydi. Sevgili gençler, bir sonraki sanatçımızın kim olmasını istiyorsanız lütfen yorumlar bölümünde belirtin. Özellikle istediğiniz bir sanatçı varsa onu da belirtebilirsiniz. Ama benim iki seçeneğim Halide Edip Adıvar mı olsun yoksa Ömer Seyfettin mi olsun? Sizden gelecek olan yorumlara göre yeni sanatçımız arkadaşlar işleyeceğiz. O zamana dek şimdilik hoşça kalın.